Evet, çokgenlerde eşlik ve benzerlik ilişkisindeyiz. Eş çokgenler e, neler? Şimdi onlara bakacağız. İki veya daha fazla çokgenin karşılıklı kenarları ve açılarının ölçüleri eşit ise bu çokgenlere eş çokgenler diyoruz. E, şu şekilde eşlik sembolü ile gösterecekler. Eşlikte aynı açıyı gösteren harfler aynı sırada yazılmalı diyelim. Aşağıda K L M ve R P S üçgenlerinin eş üçgenler olup olmadığını bulalım demiş. Hemen yorum yapalım şimdi. Şimdi e, ne demiştik şurada? Eşit, eşlikte aynı açıyı gösteren harfler aynı sırada yazılır diyor. Şimdi seksen derece, seksen derece şurası olması lazım. K, R olarak e, şu şekilde gösteriyoruz. E, sonra elli beş derece e, P olacak. Şöyle göstereceğiz. E, kırk beş derecede ise onu da şu şekilde gösterelim. P, S, R şeklinde e, belirtmiş olduk. Şimdi e, uzunluklara bakacak olursak K L uzunluğu eşittir e, P R e, uzunluğu olacak. Ve burada da yirmi birim olarak karşıma çıkıyor. K L P R'ye eşit ve yirmi birim oluyor. E, açılar arasındaki ilişkiyi yorumlayacak olursak e, M açısı şöyle gösterecek olursak e, K L ve e, R P, P R'nin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. E, K L ve R P'nin birbirine e, K L ve R P, P R'nin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. M açısı e, S açısına eşit olacak burada. Şöyle S açısına eşit olacağını görüyoruz. O da kırk beş derece oluyor. kırk beş derecedir diyoruz. Şimdi L M eşittir diyoruz. otuz birim P S'ye eşit olacak. P S'ye eşittir diyorum. otuz birim olarak. E, açılara bakacak olursak e, burada da K açısının R açısına eşit olduğunu görüyoruz. M K açısı eşittir M R açısı diyoruz. K R'ye eşit oluyor ve seksen derecedir diyoruz bunun içinde. Bir de K M R S'ye eşit. K M R S'ye eşit. K M R S yirmi dört birim olarak karşımıza çıkıyor. Açıları yorumlayacak olursak burada da L açısı P açısına eşit olduğunu görüyoruz. L açısı eşittir P açısı diyoruz ve o da elli beş derecedir diyoruz. Evet, seksen derecedir, kırk beş derecedir, elli beş derecedir diyoruz. Burada K L M ve R P S e, üçgenlerinin e, karşılıklı kenar uzunlukları ve kenarlarının karşısındaki açı ölçüleri birbirine eşit olduğundan dolayı bunlar eş üçgendir diyebiliriz. Şöyle bir cümle olarak da yazalım. K L M ve R P S üçgenlerinin üçgenlerinin yazalım. Üçgenlerinin karşılıklı kenar uzunlukları karşılıklı kenar uzunlukları karşılıklı kenar uzunlukları ve bu kenarların ve bu kenarların karşısındaki açı ölçüleri eşittir. Açı ölçüleri eşittir diyoruz. K L M ve R P S üçgenleri eş üçgenlerdir diyoruz. Eş üçgenlerdir diyoruz. Evet, açılar ve uzunluklar arasında bu şekilde bir ilişki kurduk. Evet, aşağıda e, kareli kağıda, e, kağıda çizilmiş olan şekillerden eş olanları belirleyelim diyor. E, her bir e, kare parçası e, kenarı e, bir birimmiş. Şöyle bakalım. Şurası iki birim. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, beş birim. Şurası iki birim. Şurası da iki birim. Şuraya bakalım, bir, iki, üç, dört, beş e, birim olduğunu görüyoruz. Şurası beş birim olacak. E, bir, iki, üç, dört, beş birim şurası. E, şurası bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört birim oluyor. Şurası da dört birim. E, şu kaç birim oluyor? iki birim olacak. E, şurası bir, iki birim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim olacak. bir, iki, üç, dört, beş birim olacak. bir, iki, üç, dört, beş birim olacak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş birim de şurası olacak. Böyle bütün e, uzunlukları yazmış olduk. Şekillerin eş olabilmesi için karşılıklı kenar uzunlukları ve açıları eşit olması lazım. E, hemen onu not alalım. Şekillerin eş olabilmesi için eş olabilmesi için karşılıklı kenar uzunlukları kenar uzunlukları ve e, açı ölçüleri açı ölçüleri eş olmalı diyoruz. Eş olmalı diyoruz. Şimdi burada bakacak olursak e, kimler var? iki ve beşe bakacak olursak bakın şuraların iki olduğunu görüyoruz. Şurası ikiymiş, e, şurası da ikiymiş. Kenarların aynı olduğunu görüyoruz iki beşte. iki ve beş numaralı altıgenlerde şöyle yazalım. iki ve beş numaralı altıgenlerde altıgenlerde karşılıklı kenar uzunlukları ile karşılıklı kenar uzunlukları ile e, kenarlar arasındaki arasındaki burada e, açı ölçüleri de eşit olduğundan açı ölçüleri eşit olduğundan e, bu altıgenler eştir diyoruz. Bu altıgenler eştir, eşittir diyoruz arkadaşlar. iki ve beşte bunu görüyoruz ve üç ve sekizde de bunu göreceğiz. Bakın beş birim, şurası beş birim olarak karşımıza çıkıyor. Hemen onu da yazalım. üç ve sekiz numaralı üçgenlerin numaralı üçgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları ile karşılıklı kenar uzunlukları ile e, kenarlar arasındaki kenarlar arasındaki açı ölçüleri eşit olduğundan açı ölçüleri eşit olduğundan e, bu üçgenler eştir diyoruz. Şimdi hocam açı değerini bulmadınız ki, hani uzunluklara baktınız e, diyebilirsiniz burada. Hemen onu da gösterelim istiyorsanız açı değerlerini de. E, şimdi şöyle bakacak olursak, bakın şöyle değerlere bakacak olursak e, beş ve sekiz için konuşalım. Şöyle dar e, küçük açı var şurada. Bakın şu açılara bakacak olursak e, bunları tamamen şöyle şey e, açısından inceleyelim. E, küçük kareler açısından inceleyelim. Bakın aynı oranda e, tam karelerin ortasından gittiğini görebilirsiniz. Şu açı ile şu açı değerine bakacak olursanız e, şöyle tam e, Yani şöyle birleştirecek olursak bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde gittiğini görebilirsiniz üç ve sekizde. Ee, bakın şöyle çizecek olursak da şöyle pardon şuradan yapayım. Bu biraz kaymış. bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde gittiğini görebiliyoruz üç ve sekizde. E, hatta şuraya da bakalım. Şu açıya da bakalım. bir, iki, üç, bir, iki şeklinde. Şuraya bakacak olursak bir, iki, üç, bir, iki şeklinde olduğunu görebiliriz. Ee, bir de şunlara bakalım. Ee, iki ve beşe bakalım. Ee, şimdi burada iki ve beş sanki zaten döndürülmüş şekli birbirinin. Bakın şu kenarın şöyle yana geldiğini, şu ucun daha doğrusu şuraya geldiğini görebilirsiniz. Şöyle bir üçgen oluşturacak olursak burada şu açı değeri, bakın şöyle bakacak olursak şu açı değeriyle şu açı değeri, şu açı değeri de şu açı değerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Benzer çokgenlere bakalım şimdi. İki veya daha fazla çokgende birbirine karşılık gelen açı ölçüleri eşit, kenar uzunlukları arasında da bir oran varsa bunlara benzer üçgenler diyeceğiz, benzer çokgenler diyeceğiz. Benzer çokgenlerde şu şekilde ifade ile, sembol ile gösterecekler. Her eş çokgen aynı zamanda benzer ama ancak e, tabii ki her benzer çokgen eş olmayabilir diyeceğiz. Evet, yukarıda ka-, e, kareli kağıtta verilen A B C eşkenar üçgeninin A B ve e, A C e, kenarları tabana paralel olacak şekilde orta noktalarından katlanıp açılarak A D E üçgeni elde ediliyor. A B C ve A D E e, üçgenlerinin açılarını ve kenar uzunluklarını karşılaştıralım demiş. Şimdi bakalım hemen burada e, yorum yapalım. E, şimdi bakacak olursak e, eşkenar üçgen demiş. Yani şuralar e, altmış derece, şurası altmış derece, şurası altmış derece, şurası da altmış derece olacak. Şurası da altmış derece olarak karşımıza çıkacak. Tüm açılar altmış derece oldu. Eşkenar üçgen olduğundan dolayı. Şimdi orta noktadan katlanıp açıldığından dolayı e, tüm kenar uzunlukları da yarıya inecek. Bu durumda A D E üçgeni de şurası da bir eşkenar üçgen olmuş olacak. Tam orta noktadan katladıklarından dolayı, yani şu uzunluk şu uzunluğa eşit aslında. A E E C'ye eşit. Ve dikkat edin, B C de D E'nin iki katı olacak veya D E B C'nin yarısı olacak. Tam orta noktadan katlandığından dolayı. Bunu şuradan da yorumlayabiliriz. Bakın uzunluk olarak bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde bu uzunluklardan da yorumlayabiliriz. Ee, burada açı ölçüleri ve kenar uzunlukları oranlı olduğundan dolayı bunlar benzerdir diyebiliyoruz. Tam e, Orta noktadan e, bölündüğünden dolayı. Şimdi bu notlarımızı hemen yazalım. Şöyle yazalım ilk önce. E, eşkenar üçgen olduğundan, eşkenar üçkenar ol, üçgen olduğundan e, tüm açılar bir kere tüm açılar bir kere altmış derecedir diye bu bilgiyi yorumladık. altmış derece olarak yazdık. Tüm kenarları eşitledik. Sonra dedik ki A B C üçgeni ortadan katlandığından dolayı ortadan katlandığından dolayı e, katlandığından dolayı e, kenar uzunlukları yarıya inmiştir dedik. Kenar uzunlukları yarıya inmiştir dedik. E, bu durumda bu durumda A D E üçgeni de eşkenar üçgen olur diyoruz. Şimdi bunu yorumladık. Ee, bunun da eşkenar üçgen olduğunu söyledik. O zaman A B C ve A D E üçgenlerinin üçgenlerinin e, açı ölçüleri eş, açı ölçüleri eş ve kenar uzunlukları ve kenar uzunlukları orantılı olduğundan orantılı olduğundan ne diyoruz burada? A B C ve A B C ve A D E üçgenleri benzerdir diyoruz. Üçgenleri benzerdir dedik. Şöyle gösterelim. A B C üçgeni şöyle çiziyorum. A D E üçgeni diyorum. Benzer oluyor ve şeklinde gösteriliyor. Şeklinde gösterilir diyoruz. Bu şekilde ifade edilecek. Evet, e, aşağıda e, kareli kağıda çizilmiş olan şekillerden benzer olanları belirleyelim demiş. Hemen kenar uzunluklarına bir bakalım. Şurası üç birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası altı birim. bir, iki, üç, dört. Şurası dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurası sekiz birim. bir, iki, üç, dört. Şurası dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki birim oluyor.
Evet, dörde on iki olarak vermiş. Ee, bakacak olur isek e, var mı böyle bir yorum yapacağımız şey? dörde sekiz, dörde on iki olanlar var. E, burada e, iki kat olarak üçe altı, dörde sekiz, iki kat olarak kenarlar oluyor. E, onun için A ve B dikdörtgenleri e, benzerdir diyebiliriz. Şöyle yazalım. A ve B dikdörtgenlerindeki dikdörtgenlerindeki e, uzun kenarlar ve kısa e, kenarlar e, arasında iki kat oran e, olduğundan olduğundan e, bu iki dikdörtgen benzerdir diyoruz. Bu iki dikdörtgen benzerdir. üçe altı, altıya üç oran iki, sekize dört iki oran var. Şöyle altı bölü üç iki. Burada sekiz bölü dört iki. Onun için benzerlik oranı bu şekilde yorumlanabilir. Aşağıda kareli e, kağıda çizilmiş çokgenlere benzer çokgenler çiziniz demiş. E, benzer çokgenler çizmek için e, ya oranı arttıracağız, kenar oranlarını, ya da azaltacağız. Burada e, şu çokgende azaltalım mesela. bir, iki, üç, dört. E, şurayı iki yazdım. Şöyle iki, şu uzunluğu iki olarak gösterdim. ikiymiş, şurayı bire düşürdüm. Şurası ikiymiş, bire düşürdüm. ikiymiş, bire düşürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle üç yaptım burayı da. bir, iki, üç, dört, burayı da ikiye düşürdüm. Şu şekilde bir benzer üçgen çizmiş oldum. Şunu da büyütelim. Ee, şöyle iki yaptım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, on olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim. üç, altı olacak burası. bir, iki, üç, bir, iki, üç, altı oldu. bir, iki, üç, altı olacak. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle altı dedim. Ee, şöyle iki dedim. Şöyle iki dedim. Şöyle iki dedim. Şöyle de çizmiş oldum. Evet, benzer üçgeni şöyle büyüterek çizmiş olduk.
Özür dilerim, üçgen diyorum, çokgen. İkisi de çokgen olacak. kırk ikiye bakalım burada. Aşağıda verilen iki dikdörtgen eş olduğuna göre, bakın benzer değil, eş olduğuna göre x ve x artı y değerini bulunuz demiş. Burada eşse uzunluklar birbirine eşit olacak. Şöyle çizersek daha güzel olur. Şu dikdörtgen diyelim. Şurası, bir de şurası. Şöyle gösterecek olursak daha iyi olur. Şimdi o zaman ne olacak? Hemen onu gösterelim. Ee, şurası beş oldu. Şurası y artı bir oldu. Ee, şurası x eksi ikiymiş. O zaman şöyle olacak. X eksi iki artı beş eşittir on altı olacak. X artı üç eşittir on altı olacak. X'i de buradan üçü karşıya atarsak on üç olarak buluyoruz. E, Y'yi de bulalım burada. Y artı bir, e, burası y artı bir gördüğünüz üzere. E, yani şurası da on altıya eşit olacak. Y artı bir değeri de eş olduğundan dolayı y artı bir eşittir on altı ise y'yi de buradan on beş olarak bulacağız. Bize x artı y değerini soruyor. on üç artı on beş diyoruz. Buradan da yirmi sekiz olarak e, x artı y değerini buluyoruz. Evet, aşağıda verilen çokgenlerden demiş. E, iki tane eş dörtgen bulunuz. Eş dörtgen bulunuz demiş. Bakın şurası bir dörtgen. Bunun da eşi tam çapraz simetriğinde şurası. Bakın şu kenar, şu kenar aynı. Şurası, şurası aynı. E, şuralar da aynı olacak. Şuralar da tam ortadan böldüğünden dolayı aynı olacak. Şöyle söyleyelim. A ve B dörtgeni eş dörtgendir diyeceğiz. Evet, A B C ve D E F üçgenleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Ee, burada e, bildiğimiz üzere şuna dikkat edeceğiz. Ee, kenarlar harflerle e, sıralı gitmesi lazım. Bakın kırk sekiz, yirmi dört şöyle gösterelim. E, elli dört, yirmi yedi hep iki kat değiştiğini görebilirsiniz buradan. otuz altı ve on sekiz. O zaman ne diyeceğiz? Bunlar bir kere benzerler. Eş değiller. İki kat bir oran var burada. Hemen e, sırasını bakın. Kırmızı, siyah, mavi olarak gidelim. A, B, C benzerdir diyorum. D, E, F üçgeni olacak. Şöyle üçgen ifadesi de yazalım. A B C üçgeni D, E, F ile benzer olacak. Ee, var mı şıklarda? F E, C B A demiş. A B C D F E olmuyor. A C B sıra e, şeyler değişebilir. Ona göre bakıyorum. A C B D F E olması lazım. Bu da olmayacak. D F E, D F E, F L E değişmiş. Bu da değişmesi lazım. A C B olacak. Evet. Bu olabilir. Bakın harflerin sırası önemli burada. Mesela E F D diyor ya. E F D demiş mesela. Şu şekilde gitmiş. O zaman e, bu da öyle gitmesi lazım. Ortadan B C A şeklinde gitmesi lazım. Gitmemiş. O zaman Denizli'de olmayacak. Doğru cevap Ceyhan oluyor.